Merhaba arkadaşlar. Elim gözükmedi. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Bluetooth'lu klavyem ve Bluetooth'lu mouse'umu, nereden ışık çıktı ama neyse, siktir et. Ee, tanıtıyoruz. İkisi farklı marka. Biri Wireless, öbürü Inca. Belki zaten şurada yazıyor şey. Inca B T beş yüz yetmiş dokuz B T falan yazması lazım Bluetooth'ta. Bu, bunda da bir bok mouse falan yazması lazım. Ama Wireless yazmıyor yani, ondan emin olun. Neyse, bir dakika. İlk önce bundan başlayalım arkadaşlar. Bu benim çok sevdiğim bir ürün. Ürün çok sevdiğim derken yani ilk kez Bluetooth ananı al. İlk önce ilk Bluetooth'lu klavyem bu. Böyle ben bunu rastgele koydum. Bayağıdır kullanıyorum çünkü. Burada şarj aleti var. Arkadaşlar burada da kullanma kılavuzu. Şöyle kullanma kılavuzu var. Böyle Bluetooth üç keyboard falan yazıyor. Bluetooth eşleşme isteği şunlar falan. Cihazınızın o arkadaşlar bu arada ben bu klavyeyi birkaç aydır kullanıyorum ve şarjı hiç bitmedi. Şu klavyenin de şarjı e, bitmemişti. Ben on saniye falan taktım, doldu herhalde. Bu ikisinin şarjı var ya, neredeyse hiç bitmiyor. Bir aydır kullanıyorum. Hatta beş aydır falan kullanıyorum. Hiç bitmedi şarjı. Neyse, kendi aletine geçelim. Bir dakika, almam lazım. Aldım böyle arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika. Heh. Arkadaşlar böyle katlanmış şekilde çıkıyor. Bunu böyle açıyorsunuz. Bir sorun var. Buna, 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 buna yumuşak G'ye, Ü'ye falan bastığında noktalama işaretleri falan çıkıyor. İ olarak I'ya basacaksın. Ben tek bu olayını sevmiyorum yani. Türkçe şeylerini yazamıyorum. Yani burada iki tane space var.
Space büyük olduğu için ve burası katlandığı için iki tane koymuşlar büyük olsun diye. W A S D var burada zaten. Oyunlarda full kullanıyoruz. Burada şimdi kapatalım. Açtık. Şimdi Connect'e bastık. Şimdi klavyeyi bağlıyoruz. Hadi. Hop. Evet şimdi arkadaşlar bunu açtık. Şimdi klavyeyi açtık. Connect'e bastık. Inçka B T beş yüz yetmiş dokuz B T'ye tıkladık. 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 Gel artık. Hadi. Bunun eşleşmesini kapatalım. Arkadaşlar bazen böyle ikili ikili çıkabiliyor yani. Evet ark- Evet arkadaşlar bağlandık. Şimdi buradan çıkalım. Böyle bir dakika. Minecraft'a girelim şimdi. Hatta Minecraft'a girmeyelim. Şöyle YouTube'a girelim.
Sıkışmalar
Böyle gördüğünüz gibi yanlış yazdım, bir dakika. Tamam. Vallahi kendim yazdım. Yemin ederim klavyeden. Klavyede zaten. Bir insanın bu kadar hızlı random attığını gördünüz mü yani? Klavyeden yapıyorum. Ya da bu kadar hızlı A'ya basabildiğini. Böyle yaparak teker teker şeyler de şey yapıyoruz. Basılı tutalım. Oo. Çok sevdiğim bir ürün bu, yemin ederim ya. Şimdi bir dakika, her kayıt üç dakika olacak. Şimdi yanlış yanlış yanlışlıkla bir dakika.
Chill. Kaykay video atmış. Ananı avradını A çıktı. A çıktı. A çıktı. Heh, taktım. İnşallah bir daha çıkmaz. Neyse şimdi mouse'a geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu klavyeden öbür sevdiğim alet şeye geçiyoruz. Buna. Arkadaşlar yanlışlıkla bağlamışım ben bunu ya. Neyse kapatırız. Videodan önce kapatmayı unutmuşum. Bakın zaten bakamıyorsunuz ki. Bir dakika. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi ekranın amına koyuyor bunun yüzünden. Şöyle kapatalım bunu. Şimdi arkadaşlar böyle bir yer var bunun. Bunu isterseniz televizyona, isterseniz bilgisayara takabilirsiniz. Böyle klavye, bir dakika sağ elim. Klavyeyi ve mouse mükemmel bir ikili. Hele ki böyle bir tahtaysa alanınız efsane yani. Ama yani ablam bana mousepad alacağı için şimdilik bunu kullanıyorum. Bayağı işe yarıyor yani. Kayma oranı bayağı iyi. Şuradaki cipu şeyi var. Buradaki üç tane ayarı var bunun. Biri düşük, biri orta, biri çok yüksek. Böyle oynayabilirsiniz. Minecraft'ta ayarları falan değiştirirsiniz. Şimdi bunu ay şeyi unuttum. Nerede? Bunun da böyle bir tane şarj kablosu var. İnşallah bulur. Bunun olmadığına o kadar eminim ki. Çakma Samsung kablosuna benziyor. Bu değilmiş zaten arkadaşlar. Ucu büyük. Küçük, uzun olmayan bir tane bir şey çıkıyor. Bunun ucu büyük ama. Ucu büyük olduğu için yüzde yüz şuraya girmeyecektir. Bakalım.
Olmadı. Yemin ederim olmadı. Neyse şunu şunu geri takalım. Taktık. Tamam. Şimdi bunu bağlayalım. Hatta şimdi bağlayalım. Bam. Bağladık. Ekranda gözüküyor ama siz görmüyorsunuz büyük ihtimalle. Şimdi bununla Minecraft oynayalım. Evet arkadaşlar, şimdi Happy Mod'dan indirdiğimiz bir yirmi bir seksen yirmi sekiz sürümlü Minecraft'ı oynuyoruz. Bu kadar detay vermeme neden gerek var bilmiyorum. Video zaten on dakika falan oldu. Hay ananı avr neyse. Pa, e, M L G sunucusuna girelim. Size bir de bir şeyler göstereceğim. Girelim hemen. Zaten sunucuyu indirdiğim için hemen girecektir. Tamam. Dreams'ta değil, Clutch'ta mı kaldım gerçekten? Öf. Şöyle B'ye basalım. üçte miydi? F beş. Aa, bir dakika lan, şeydeydi o, tab'daydı. Ben tabağı ayarladım çünkü beşe bastığımda beşinci slotu açıyordu. Şimdi bakalım. Hop. Ben arkadaşımla bunu aldım. Ee, bir yerden bir yere Ender Pearl'ü yüz blok öteye atma şeyi. Bu da nerede? Bir mi? Aynen. Bunun da, bunda da hiçbir hile olmadan ölümsüzlük totemiyle öleceksiniz. Ee, bunda gıcırtı değil, kaçırılımı değil. Burada da değil. Arkadaşlar ben yanlışı takmışım. Sonra gösteririm, boş verin. Şimdi aşağı atlayalım, lobiye gidelim. Get down. Lobby. Bu haritayla ilgili videoda gelecek. En baştan başlayalım.
Şöyle. Öbür YouTuber'ların yaptığı gibi şöyle şey de yapabiliyorsunuz. Mouse'un orta tuşunu kaydırarak e, hızla şey değiştirebiliyorsunuz. Ben bu oyunu anın ben bu oyunu dövmek istiyor ananı. Yes! Yaptım. Normalde bunu tekte yapıyorum da anlamadım. Hop görmeden hadi bakayım. Bu da zaten basılı tutunca gidiyor. Tekte üç blok koydum zaten, gördünüz. Hop hey blok. Hoppa anı. Benim mallığım, benim mallığım pardon. Benim mallığım pardon, benim mallığım. Tamam. E S C'ye bastık. Kaydet ve çık. Tam arkadaşlar, bunlarla video gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Bunun editlemesi bayağı uğraştıracak. Şu, şu şey gibi. Kim oyunda lan? Ege niye oyunda? Neyse girerim sonra. Ee, bu videoları bu videoyu çektikten sonra bir o arkadaşı katılalım. Neyse görüşürüz. Abone olun. Bir saat üç dört tane e, kayıt aldım. Görüşürüz. Her biri üç dakika, biri dört dakika. Abone olun lütfen. O kadar tanıtım videosu çektik. Lütfen.